Burada bir yerlerde bir fakir olacak. Kim o fakir? Sen misin o fakir? Bir de mutlu mutlu dolaşıyor.
Üsküdar'a giderken aldı bir yağmur.
Üsküdar'a gidemeyeceksin. Gül! Sana bir teklifim var.
Kemancı teyze.
Bu keman değil. Sana bir teklifim var. Seni bir oyuna davet ediyorum. Eğer bu oyunda hayatta kalabilirsen sana binlerce lira vereceğim.
Şu an en çok ihtiyacım olan şey.
Kabul ediyor musun?
Şu an en çok ihtiyacım olan şey.
Kabul ediyor musun?
Çünkü evim sadece bu.
Kabul ediyor musun?
Benim başımı sokacak bir evim dahi yok. Kabul ediyorum. Herkese yeniden merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Son günlerde bir dizi var Netflix'te. İzlemeyi çok istiyorum. Evet, bu akşam izlemeyi planlıyordum.
Hayır. İzleyemezsin.
Aynen böyle bir ses.
Arkadaşlar Squid Game.
Arkadaşlar dışarıdan, içeriden aynen böyle bir ses.
Hayır. Hayır.
Buse balkondan sanki evrenden bana hayır izleyemiyorsun diye bir izlemek istiyorum.
Hayır. İzleyemez.
Buse'cim ne olursun bak.
Sen de izleyemezsin. Ceylin içeride de izleyemez. Sen de izleyemezsin.
Ama bütün arkadaşlarım bundan bahsediyor Buse.
Harmony sen de izleyemezsin. Neredesin? Bir kere dizi 18 artı.
Tamam ben 38 artıyım Buse hatta.
2. Dizide psikoloji bozucu unsurlar var.
Buse. 18 artı 28 artı 30. Buse 3 sefer izleyeceğim.
Dizi
Buse ben bu diziyi 3 tur izleyeceğim. Bir izleyeceğim. Bir kere daha, bir kere daha.
için yetişkinlerin bile izlememesi gereken bir dizi diyorlar.
Çünkü nasıl?
Çünkü içeriği gerçekten çok şiddetli.
Kalamarlı bir oyun ama sadece bir şey yok ki.
Hayır, o da kalamarlı bir oyun değil yani. Kalamar oyunu. Böyle değişik taşlarla oynanan seksek benzeri bir oyun. Ama çok şiddetli bir oyun.
Bak ama amacım oyun öğrenmek.
Neyse ne, 10 tane oyun var bu dizide ve onu da aşırı şiddetli oyunlar ve kazanamayanlar ölüyor.
Oyun. Ne? Yok canım.
Bu yüzden bu diziyi izlemene izin vermiyorum ama içindeki oyunların bazıları şiddetsiz ve keyifli.
Hayır. Ama ölmekler falan filmlerde olmaz mı?
Bu oyunlardan bir tanesini deneyeceğiz şimdi. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar şekerin üzerinde bakın işaretler var.
Ölüm diye bir şey yoktur.
Bu işaretleri iğneyle kazımaya çalışıp güzel bir şekilde kazıyanlar hayatta kalıyor. Kıranlar direkt dıkşın. O yüzden yani ölüyorlar.
Dıkşın ne? Dıkşın? Hayır ya, öyle şeylerden bahsetmiyoruz Buse'cim. Bu çok tatlı bir film olduğunu söylemiş bana arkadaşım.
O yüzden film değil, dizi tatlı değil, berbat.
Değil mi yoksa? Hayır, hiç bilmiyorum ya.
O yüzden şimdi biz de bu tatlı olmayan dizinin içindeki tatlı şeyi yani şekerli oyun deneyeceğiz. Şimdi seni mutfağa alayım çünkü şeker yapacaksın.
Peki ben bu oyunun sonunda diziyi izlemiş kadar olacağım. Sen ondan bahset. Yarın okula gittiğim zaman arkadaşlarımla bu konu hakkında konuşabilecek miyim? Sen ondan bahset bana.
Hayır, zaten konuşma çünkü dizi 18 artı. Senin arkadaşlarının 18 eksi olduğunu düşünürsek konuşmaman lazım.
Yani bu diziyi izlemeyeceğiz.
Ve konuşmayacağız.
Tamam, ben senin sözünü dinliyorum.
Sadece bu şekerli oyundan bahsedebiliriz. Bu zaten oyunun diziyle bir alakası yok. Kore'de çok ünlü bir çocuk oyunuymuş.
Olur olur.
Bizim sekseğimiz gibi, el elemiz gibi, saklambacımız gibi.
Olur olur. Olur olur. Amacımız eğlenmek zaten.
Evet.
Kötülük yok.
Bu oyunu oynayabiliriz. Ama dizi izlemiyoruz arkadaşlar. Hadi şimdi nasıl yapıldığına geçelim.
İzlemiyoruz.
Şimdi evet, teflon yapışmaz tavanı kurut. Hemen seni yönlendiriyorum. Çabuk. 3 saniyen var. 2 saniyen var çabuk. Küçük bir ocağa koy. Küçük ocağa. Küçük.
Büyük olsun, büyük olsun, birden olsun.
Küçük. Hayır büyük olmaz.
Ben tez canlıyım, ben tez canlıyım.
3, 2, 1. Çok kısa. Çok kısa.
Şimdi başıma bir şey gelir mi?
Çok kısa.
Kıstım, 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 kıstım.
Çok kısa. Tamam.
Başıma bir şey gelmeyecek değil mi?
Tamam. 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 5 dakika.
Gelmeyecek, gelmeyecek, gelmeyecek.
Kısık. Bu 7'den bunu 1'e alır mısın oradan? Şunu 7'den 1'e indirir misin?
Ama o kadar kısa olmaz ki ama hayatımı tehlikeye atıyorsun Buse.
O tavaları. Tamam, bitti. Şakalar bitti. Oyunda değiliz. O dizide asla değiliz. Gerçek hayattayız. Challenge yapacağız birazdan.
İşte böyle etkisinde kalıyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, izlemiyoruz.
İzlemiyoruz.
Şimdi onları yerine kaldır güzelce. Mantıklı, akıllı, normal bir insan gibi. Tamam. Onu da yerine kal.
Çok güzel bir şey değil mi?
Ama yüzümüze sürmüyoruz. Yemeklere süreceğiz. Sonra ne yapıyorsun? Arkadaşlar kesin. Onu alır mısın oradan? Ağzına sürdün. Onu. Tamam.
Ama çok tatlı.
Arkadaşlar şöyle yapıyoruz.
Silikon olduğu için çok...
Annemi, Gül ablayı videodan diskalifiye ediyoruz.
Bak senin yüzünden yemeğimi yakıyordum Buse'cim biraz. Mantarımı şöyle soteleyebilir miyim?
Tamam.
Atmam lazım. Hepsi tek tek.
Ya! Ne yapıyorsun?
Ama senin yüzünden konsantremi bozuyorsun.
Yere döktün.
Harmony.
Ya ne yapıyorsun ya?
Yiyebilirsin bebeğim, yiyebilirsin.
Tamam Poyraz, kamerayı sen al. Anne.
Yiyebilirsin bebeğim, tamam yiyebilirsin.
Videodan diskalifiye oldun.
Yiyebilirsin bebeğim.
Gidiyorsun. Gidiyorsun. Evet arkadaşlar, teflon yapışmaz tavamız var. Gördüğünüz gibi burada kısık ateşte ocağımız var.
Tamam.
Burada dökülmüş mantarımız. Ne oldu? Geri mi gelmek istiyorsun yoksa?
Ama lütfen bu benim projemde.
Tamam. Al, tamam.
Şimdi ben bu diziyi çok izlemek istedim biliyorsun.
Al. Al kamerayı. Al kamerayı.
Ha.
Ama sana izletmeyeceğim. Bu yüzden ben yapacağım. Geç şimdi buraya, beni çekeceksin. Sana ceza. Arkadaşlar şeker alıyoruz. Bildiğimiz beyaz şeker. 4 kişilik yapmak istediğimiz için, çünkü bizim 4 kişilik challenge'ımız olacak. 4 yemek kaşığı şekeri.
Ben de yapacak mıyım?
Herkes yapacak. 4 yemek, gel buraya. Gel buraya gel. 4 yemek kaşığı şekeri tavaya döküyorum. 1, 2, 3, 4. Silme değil gördüğünüz gibi. Tepeleme.
Bana bir yarımcık daha. Ben asla tarife sadık kalmam biliyorsun.
Ben tarife sadık kalırım çünkü bu şu an ben yapıyorum bunu. Şimdi daha sonra hiç kaşık değdirmeden, kısık ateşte bakın, hiç kaşık değdirmeden şöyle yaparak bu şekerleri eriteceğiz. Bakın şöyle hareketlerle, kesinlikle kaşık değdirmeden.
Buzucuğum ekrana sığmıyorsun ya. 05'e mi çeksem acaba? Ha Buse.
O kadar mı şişkoyum yani?
<laughs> Tamam 05'e çekiyorum tamam.
Evet. Hadi iki yapalım.
Merak
Kaşık değdirmiyoruz ve eritiyoruz arkadaşlar.
3 hours later.
Evet, Buse ablayla psikopat dizilerdeki psikopat yiyecekleri yapmaya devam ediyoruz. Bakın gördünüz mü? Şekerim eridi. Bu şekilde karıştırarak bakın çok çabuk.
Ay, pardon sen biz ama burada arkadaşlarımızla canlı yayındaydık öbür tarafta.
Ya sen beni çekmiyor musun? Bak gördüğünüz gibi şekerim eridi. Şöyle biraz daha karıştırarak eritiyorum.
Buna kim inanır? Kadir inanır Buse. Bu ne şimdi sapsarı? Biraz önce Buse şeker dediğin şey beyaz değil mi? Bu şeker beyaz Buse.
Böyle karamelize oluyor işte.
Bu nasıl oldu böyle?
Böyle eriyince karamelize oluyor Gül abla. Ya alır mısın onu oradan? Alır mısın onu oradan? Ne yapıyorsun Gül abla?
Peki biraz az gelmiş.
Hayır.
Buse'cim bu benim anca dişimin kovuğuna yetmez.
Bak.
Bu nasıl 4 kişilik olacak ki?
Olacak şimdi, görürsün. Dişinin kovunu etmesinden çünkü yemeyeceksin Gül abla. Şuradan çay kaşığı yokmuş. Bu evde çay kaşığı kıtlığı var çünkü.
Çünkü biz şeker kullanmıyoruz bebeğim.
Tatlı kaşığı.
Ne zamandan beri çayına şeker katıyorsun?
Şu çay kaşığının ucu oluyor mudur?
Çay kaşığına ihtiyaç var mı evde?
Oluyor mudur çay kaşığının ucu?
Olmuştur çoktan. Buse'cim elli korku karışma.
Tamam bak bak.
Bol bol.
Daha fazla eklersek, hayır.
Buse'cim bak cimriliği hiç sevmem. Bol bol dökeceksin.
Bol bol eklersek daha çok köpürüyormuş. Köpürdüğü zaman da kıvam tutmuyormuş Gül abla. O yüzden az eklememiz lazım.
Çok köpürsün Buse. Dev olsun Buse. Her yer köpük olsun Buse.
Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız.
Gül abla, altını kapatıyorum.
Hemen buraya gelin. Ne yapıyorsunuz? Halay çekiyorlar ya. Çıldıracağım. Bakın. Gelin buraya. Allah'ım. Şimdi buraya yuvarlak yuvarlak olacak şekilde
Buse'cim formanı ne zaman çıkaracaksın üzerine?
7 gün 24 saat bunları yiyorum arkadaşlar. Evet şimdi.
Pankeke benzedi.
Yuvarlak. Oldu mu?
Oldu.
Geçtim. 2.
Çok fazla koydun o bir kişiye. Çok bak, çok haksızlıkçılık. Mızıkçısın Buse. Evet, o ilk benim de. Meraklısın Armani, çok meraklısın.
Şimdi.
Altın şeker yapıyorsun Buse.
Evet.
Altın şeker.
Şu bayağı geniş olmuş. Bunu yapayım yuvarlağı.
Vay canına. Ben yapacağım. Artık devralabilir miyiz?
Hayır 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 hayır.
Lütfen lütfen kamera, lütfen lütfen.
Çok zevkli çünkü diziyi ben izledim. Ben psikopat oldum. O yüzden ben yapacağım. Tamam mı? Benim hakkım var. Sus. Ben sana daha psikopatım. Git tamam. Tamam. Tamam ben istemiyorum. Ellerim titriyor. Ellerim titriyor. Tamam. Sıradaki kare. Dikdörtgen olacak artık.
Buse son 30 salisen.
Yapma.
30 salise.
Nasıl?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 30, 30, 30, 30
1, 2, 3, 9, 30 mu?
9.
Buse. 30.
Ha, dur. Evet şimdi.
Yıldız, yıldız.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gidiyoruz orta sehpaya. Ve gergin bir ortam bizi bekliyor. Çünkü herkes iğnelerini alıyor ve challenge başlıyor. Evet arkadaşlar şimdi oyunu anlatıyorum size. Şimdi bekleyin. Her birinize birer iğne vereceğim.
Sen dizi izledin mi yoksa? Ha?
Neyi?
Üniversite hazırlanıyorsun mu?
Squid Game'i izledi mi Ceylin?
Dizi işlerinle ha?
Hayır. İzlemedi.
Yok yok değil mi?
Ne o?
Diziler mizlerle işlerin. Ha, tamam bilmiyorsun. Aferin.
Bilme. Bilme yavrum.
Ne bu ya?
Çocuğum sen biliyor musun Squid Game?
Kurabiye mi bu?
10 dakika içinde önünüzdeki işareti çizgilerden kırmadan çıkarabilen hayatta kalır.
10 dakika mı?
Bu arada şey diyeceğim, en şeyi benim yani.
Nasıl? Uzun yol.
Hayır, en delinmemiş. Seninki zaten çıkacak yani.
Sen benimkini gör. Benimkini gör. Hele benimkini. Hele benim.
İğne, Allah'ım masaya vurdum, benimki güzelce kırıldı, yaşasın, çok şanslıyım.
Aa!
Dikkat ama den den den.
Ne?
Bu ne? Çizgi buradaydı bak sen kırmışsın, diskalifiye.
Evet, evet. Aa! Çocuğum, çocuğum, benim çocuğum. Çocuğum gel, gel, gel.
Diskalifiye. Darararam.
Bakalım çocuğum. Çocuğuma hiç kimse bir şey yapamaz.
Darararam.
Çocuğuma hiç kimse zarar veremez. Benim çocuğum gel.
Dakika 1 değil.
Benim çocuğum, benim çocuğum.
Daha dur.
Gel çocuğum, gel çocuğum, gel.
Bakın, bakın.
Anne sakin, ben kendimi koruyabilirim.
Gel çocuğum.
Oh.
Oha, nasıl yaptın onu ya öyle?
Oha, oo, oo, oo.
Üçgen o yüzden en kolayı. En zoru sakin ol. En zoru yıldız ve daire.
Tamam.
Jane elendin. Güle güle.
Bitti. Çok az bir şey kaldı.
Evet. Eğer bunu da kırmadan çizgiden koparmayı başarırsan kazanıyorsun. Şimdi
Arkadaşlar şu an adeta bir pizza dilimi.
bakın bakın. Woo! Oh!
<laughs> Kolay gelsin Gül abla. Oh, çok güzel gidiyorum. Şöyle büyük parçalardan devam edeyim. Bakın benim bayağı bir kısmım çıktı.
O bahsettiğiniz şeyde de böyle iğneyle mi kazıyorlar?
Evet.
Gerçekten mi?
Ve Ceylin kaybeden, senin gibi böyle ilk saniyeden kaybeden direkt çak. Ya.
Bitti.
Aa! Bir dakika kontrol etmem lazım.
Hayır, diskalifiye.
Diskalifiye köşesine bakın.
Çok güzel. Ya bir şey olmaz ya. Ona bir şey olmaz ya.
Şak. Annemle ben kaldık.
Görmediniz. Görmediniz. Ama ben başardım bunu.
Ya bu seninki bitti mi?
Bitmedi.
Yani nerede yıldızın yıldızı?
Ama yapmamış, çizmemiş, çizen çizmemiş. Bak gördün mü? Çizen çizmemiş.
Nasıl çizmemiş?
Doğru.
Çizmemiş, bak çizmemiş, çizmemiş.
Çizmemişsin.
Bak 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 birleştirdim. <coughs> Birleştirdim mi?
Birleştirdim.
O nasıl bir yıldız şeyi ya? Bu ne?
Yapamamışım çünkü Gül ablanın boş konuşmalarından dolayı şekerim donmuş.
Çizgi.
Ben şimdi biraz farklı yollara başvuracağım. Ve mum yakıyorum. Neden yapıyorum acaba? Acaba Gül abla nasıl gidiyor? Bakın mum yakıyorum.
Biliyorum.
Mum yakıyorum. Neden mum yakıyorum? Gelin. Çünkü bunun çok kolay bir yolu var. Bakın ısıtıyorum iğnemi ve şuradan eritiyorum resmen şekeri.
Ceylin iğneni alıyorum.
Hı hı.
Resmen şekeri eritiyorum. Arkadaşlar ben o kadar ince çalışıyorum ki çok iyi gidiyorum şu anda. Beni biraz inceleyin. Gül ablayı merak ettiğiniz kadar bir tık beni merak etseniz.
Siyah boya oldu yani.
Ve dizide olsaydım akıl edip bunu veya bunu seçerdim ve yıldız ya da kare gibi zor şeyler seçmezdim. Şimdi Gül abladakini inceliyoruz.
Karenin nesi zor ya?
Dırırırım. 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 Dıkşın, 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 dıkşın. Hayatta kaldım. Bir dakika, kameramanı da öldürmüşüm yanlışlıkla. Buradayım, beni çek. Ama ölmüş.